Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şurada bakın 2-3 ortam, yani sanki arkadaşlar bu sizin arkadaş ortamınız olabilir, okul arkadaş ortamınız olabilir arkadaşlar. Bakın bunlardan bir konuşma sanki çok yakın değil, belki telefon konuşması gibi bir durum var arkadaşlar. Bunlar sizin görünce böyle şaşırabilir, yani stilinizde, duruşunuzda, yani her şeyinizde bir değişim olduğunu fark edecekler gibi gibi arkadaşlar. Belki diyeyim sizi daha yaşınızdan daha genç, belki de yaşınızdan daha olgun böyle bir durum görmüş olabilirler arkadaşlar. Bakalım bu da fincanınızın içi, bakın görüyor musunuz? Şurada sanki bir mezuniyet töreni gibi arkadaşlar. Buradan başlayayım. Bakın şurada da herkes şapkalarını uçuruyor. Bayraklı yer, yani başka bir yurt dışı olabilir. Yurt dışını ya ki de yurt dışına gidebilirsiniz ya yurt dışı da gelen biri olabilir arkadaşlar. Mezuniyet okulunu bitirip size dönüş yapan, yani gelen biri var. Arkadaşlar şurada bir kocaman bir kale var. Bakın kalenin üzerinde de ay yıldız, yani çok güzel üçlü vakitlerde bir kutlama var arkadaşlar. Bakın şurada da uçurtma uçuran bir çocuk var arkadaşlar. Sanki bu uçurtma uçuruyor, kendini mutlu hisseden bir çocuk var canlarım. Burada da bir sürü arkadaşlar, bakın bir sürü insanlar var. Hepsi de ayakta arkadaşlar. Hepsi ayakta arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani burada da ortaya çıkarak bakın bir konuşma yapabilirsiniz. Sanki aile, akraba gibi de olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın burada da bir konuşma yapacaksınız. Sanki herkese böyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Geçmişten arkanızdaki sıkıntılar, yani yaşadığınız sıkıntıları unutmak için arkadaşlar böyle kendinizi böyle bir görmezden duymazdan gelmeye çalışıyorsunuz ama kalbiniz kan ağladığı çıkmış arkadaşlar. Bu durumdan da yakın zamanda çok güzel böyle bir haberleşme var arkadaşlar. Böyle giden birinin geri dönüşü var diyebilirim size. Bakın mahcup halinde size ayağınızı altına kadar gelecek biri var. Bakın önünüzde de bir kuşunuz var arkadaşlar. Sanki bir kuşunuz var. Sanki derdinizi kuşunuza anlatıyor gibisiniz. Arkasında da iki bir arkadaşınız var arkadaşlar. Yani sözü ne anlatıyorsunuz arkadaşlar? 4 tane daha buna ekleniyor gibi gibi çıkmış. Şurada böyle düşen bir kız çocuğu var arkadaşlar. Düşmüş, bakın şurada oturuyor, yani yerinden kalkmadan durduğu çıkmış arkadaşlar. Yani sizden bir yardım bekleyen biri var arkadaşlar. Yani elinden tutsa, kaldırsa, yani bu illa kız çocuğu değildir. Kendi arkadaşınızdır arkadaşlar. Böyle bir durum var. Beyaz tavuk var burada. Bakın beyaz tavuk, yani güzel bir haber, iletişim. Arkadaşlar iki tane ailenizde böyle bir Hasta varsa canlarım, böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız ikisi de böyle şey çıkmış arkadaşlar. Yan yana yatan bir iki hastanız mı var arkadaşlar? Böyle bir durum var. Böyle bakınca da F, I harflerini görüyorum arkadaşlar. Şurada bakınca kaş göz var arkadaşlar. Bakın bir insana kaşı gözü, yani sanki gizliden gizliye size bakan biri var. Bakın kaşı gözü tam yerlergen çıkmış böyle. Yani siz bu insanın kim olduğunu bilmiyorsunuz. Arkada da bakın motor gibi. Sanki bir motor kullanan biri de olabilir. Yani motor da sizi takip ediyor da olabilir arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Yani kötü manada değil. Yani duygularını açıklayacak. Yani kimden buluşuyor, yani hayatında biri var mı yok mu böylesine arkadaşlar. Şurada bakın oturarak namaz kılan bir kadın var. Bakın önünde de iki çocuk var. Şurada bir küsmüş, sırtını dönmüş giden bir erkek görüyorum arkadaşlar. Şurada da 4 4 44 yaşında biri olabilir arkadaşlar. 44 yaşında siz de olabilirsiniz. Bakın iki tane 4 4. Yani dört dörtlük bir hayata adım atacağınız, yani geçmişten gelen her şeyden kurtulacağınız arkadaşlar. Tren yolculuğu yapacaksınız. Tren yolculuğunuz var. Kiminle dileğim tuttuysa arkadaşlar, tabii kolektif açılımı. Gittiğiniz yerde böyle bir durum var arkadaşlar. Sanki buranın süslenen bir yer var arkadaşlar. Süslüyor sanki bir düğün, dernek gibi bir şey bakın. Süslenmesine de katılabilirsiniz. Böyle katkı sağlayacaksınız arkadaşlar. Şurada da beyaz keçiniz var. Bakın bir kenarda durmuş duruyor. Siz de halbuki bundan haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu da sizden haber beklediği. Kalple ilgili bir sıkıntılar yaşadığınız, yani birinden üzüntülü, istemediğiniz işte böyle istemediğiniz haber almış olabilirsiniz. S harfi, İ, N var. Sinan olabilir. Böyle S ile isimlerde bir erkek çıkmış. Şurada oturuyor. Bakın elinde de sigarası var. Böyle düşünceli halim var arkadaşlar. Böyle bir durum var. 8 rakamı sonsuzluk işareti gibi. 3 de burada var arkadaşlar. 38 yaşında mısınız? 30'lu yaşlarda bakın adında B harfi, A harfi, E harfi olan birinden bir haber var arkadaşlar. Bir iletişim var. Çok güzel. Şurada bakın süslenme yapılmış yerde bakın şurada da bir kirpi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sanki kirpi üzerinde de bir şeyler yapışmış. Size gelecek bir haber biliyorsunuz. Bu hızlı gelecek, yani hızlı yayılacak bir güzel haberden ibarettir. Şurada da bakın yolun önünde duran bir insan var. Bakın başına şapka giymiş, böyle bıyıklı sakallı olarak da çıkmış. Bakın tam sureti. Yani iki kişiler bunlar. Sürekli sizin yolunuzu gözledin yani. Uzun zamandan bir yana oradan geçmiyor olabilirsiniz. Oraya gitmiyor olabilirsiniz. Size çok özlem duyan bir erkek. Yani yanında da biri var arkadaşlar. Sanki böyle bir durum var. Yolunuzu gözlüyor. Bakın siz oraya gitmiyorsunuz arkadaşlar.
Beşli vakitlerde bakın bu erkek olduğu yere gideceksiniz arkadaşlar. Sanki orası sizin iş yeriniz olabilir. Sanki bir akrabanız vardır. Onun yanına gidebilirsiniz. Bakın bir görüşme var arkadaşlar. Eğilerek bakın ayaktayken size eğilerek konuşacak biri. Sizden bayağı bir boy farkı var olarak görüyorum. Arkadaşlar şurada da bakın bir çocuk gibi sanki bir dans edeceksiniz. Bir mutluluk, bir mutlu bir haberiniz var arkadaşlar. Yani kendim okuyordum, şunları yapıyordum, dileklerim olmuyor mu? Oluyor arkadaşlar. Bakın şurada anahtarlarınız var. Çok güzel. 2 tane 8 rakam var. Sonsuzluk arkadaşlar. Arka arkaya yani burada da anahtarınız var bakın. Ya araba alacaksınız, araba alacaksınız ya ev tutacaksınız arkadaşlar. Mutluluk böyle artık sizin peşinizi bırakmayacak diyebilirim. Öyle dualarınız kabul oluyor arkadaşlar. Şurada bakın bir insana omuzuna kafanızı koymuşsunuz, yaslanıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bir tane bebeğiniz olabilir. Ama dikkatli olun arkadaşlar. Bakın şurada sırtınızı yaslıyorsun. Şurada kocaman bir fare görüyorum ben arkadaşlar. Bakın farenin arkasında da bir tane fare. Yani iki tane düşmanınız var. Canlarım tam karşınızda olarak çıkmış. Bakın adında S, D, H harfi var. Bu kadın olarak görüyorum. Şurada da güzel bir cevelceminiz var arkadaşlar. Çok tatlı. Bakın başında da şemsiye var bunun. Adında da Z harfi. Üçlü vakitlerde böyle birinden bir güzel haber alırsınız. Şemsiye olması yani gizliden gelecek bir haber arkadaşlar. Uçak yolculuğu var. Uçakta gelen bir insan var. Bakın beşli vakitlerde bunu bekleyeceksin. Sanki uçak konmuş buraya. İnsanlar iniyorlar arkadaşlar. Kalabalık ortam. Beşli vakitlerde bir uzun yoldan gelecek biri var. Oturarak şurada oturan bir kadın var arkadaşlar. Yani bakın çok üzgün, dargın olarak sürekli de ağlıyor. B, A harfi var, H harfi var bu kadının adında, soyadında arkadaşlar. Şurada da bir erkek var, elinde çiçek var arkadaşlar. Bakın siz de burada onu bekliyorsunuz. İkinizi bir kavuşmanız var arkadaşlar. Kara bulutlar dağılıyor. Yani birbirlerinizi kırmış olabilirsiniz. Başka birilerinin lafına girmiş olabilir karşı taraf. Ama bir araya gelişiniz var arkadaşlar. Bakın şurada kalp gibi şeklinde elinde bir buket çiçeği var arkadaşlar. Bakın kara bulutlar dağıldığını, mutluluğu size geleceğini. Bakın bu kadının adında da K harfi var arkadaşlar. Adında soyadında T harfi, V harfi görüyorum. F var arkadaşlar şöyle bakınca. Bu adı C de var. Bu ad soyadında olabilir. Siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bütün izleyen niyetine diye kahvemi içtim, kapattım arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın şurada yatakta yatan bir hastanız varsa bakın sağlığına kavuşacak, yerinden kalkmış yürümeye çalışan biri var. Bu erkek olarak çıkmış arkadaşlar. Çok yaşlı değil, orta yaşlarda böyle genç bir çocuk da olabilir. Biraz bir azıcık sıkıntı yaşıyor olabilir. Bakın sağlığına kavuşacağı çıkmış.
Canlarım. Şöyle bakınca da bakın şurada duran bir insan var. Arkadaşlar uzun boylu poslu, bakın o kadar yükü var ki ayağının altına almış bu yükleri. Yani size gelmek için önünü açmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın önü kapalı. Bir sürü sıkıntılar yaşatmış, yaratmış bir insanlar olmuş buna ama ki bunun önü kapalı. Şurada da piramit şeklinde A harfi var arkadaşlar. Sanki böyle yukarı doğru gösteriyor. Bak düşmanını buralardan ara bak diyor. Karşı tarafta da bir kadın var. Sanki ayağında bebek sallıyor arkadaşlar. Yani çok güvenerek sırlarınızı herkese paylaşmayın. Bakın. Yukarı bak diyor. Piramit şekli, yani bu sizi yukarı gösteriyor oklar. Yani buradaki kadın da ayağında bakın bir güzel bir erkek çocuğu sanki. Önde de bir tane var. Böyle iki çocuk sallayan bir kadın çıkmış. Buradaki erkeğe de önünü engelleyen o olarak çıkmış. Bakın ama bunun size dönüşü var arkadaşlar. F harfi görüyorum bakın. F, I harfi yan yana çıkınca baya bir boy farkınız var arkadaşlar. Şurada mutluluk gözyaş dökeceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz bir haber geliyor. Bakın oturmuşsunuz, üzgünsünüz, dargınsınız ama bakın mutluluk haberini alınca havalara uçuyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada helihopunuz var. Helihop hızında gelecek bir güzel haber var arkadaşlar. F harfi, Z harfi görüyorum ben. Bir kutlama katılacağınız bir ortam var canlarım. Ve yanına bir yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz sağlığım iyi olmadı birkaç gün arkadaşlar. Böyle tansiyon düşüklüğü yaşadım. Onun için video çekip atamadım canlarım. Ve yani bir yorum yapıp abone olup desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şurada bir kadın var. Bakın anneniz, arkada da sizsiniz. Arkadaşlar bakın çok mutlu böyle anneme mutlu gününü çok görmedim. Bakın hep böyle çoluğu çocuk görüyor musunuz? Kalabalık ortamda büyüdüğünüz, yani kiminle dileğim tuttuysa bu kadının şu aralar böyle sıkıntıları olduğunu, yani bak bir karşısında yatırıp birine bakıyor. Sanki bu kadın annesi sanki bir çocuklardan biri hasta, sanki onlarla uğraşıyor gibi çıkmış arkadaşlar. Bakın küçükken de yani annemiz çok çalıştı. Böyle yaptı, şöyle yaptı. Yani biz de anne için ne yaptım dediğiniz biri var arkadaşlar. Bu kolektif içinde kiminle dileğim tuttuysa sanki arkada duruyorsunuz siz de bakın. Yani anneniz sanki bir yere yollamaya, sanki hacda, umre de olabilir arkadaşlar. Öyle bir yere yollamaya çalışıyorsunuz. Ama kadın da gidecek mi gitmeyecek mi bilmiyorum ama bir taraftan da sağlığı yerinde olabilir mi? Yalnız yollamaya da korkuyorum diyen fikriniz var ama yollayacak gibisiniz arkadaşlar. Bakın adınızda S, H, A harfi varsa arkadaşlar karşı tarafta da olabilir. Böyle bir ümre ziyareti gibi böyle sürpriz bir yere yollayacaksınız arkadaşlar. Bakın gidip geldiği gözüküyor.
Şurada da bakın bir küçük kız var arkadaşlar. Bir çocuk sevindireceksiniz. Bunun ayağının altında böyle bakın sanki yaralanmış gibi arkadaşlar. Böyle dikenler duruyor. Sanki bir çocuğu böyle kalbi kırık arkadaşlar. Bakın sarılacak. Kimseye derdini anlatamayacak şeklinde çıkmış bir çocuk sanki bir hasta gibi arkadaşlar. Bir hastalığı olabilir. Şurada gelen bir araba var arkadaşlar. Araba yolculuğu bakın V, C, H harfi var burada. Şurada bir çiçek, sanki çiçek arkaya atılıyor arkadaşlar. Böyle bir düğün sanki. Gelin çiçeğini de arkaya atıyor olabilir. Böyle bir düğün derneğe katılabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da görüyor musunuz? Aynı Kabe gibi arkadaşlar burası. Böyle bir yere bir gidip gelen biri var. Buranı yollayacak gibisiniz arkadaşlar. 3 kişi biri olarak yollayabilirsiniz. Şurada sanki bir iş yeri değişimi arkadaşlar. Sanki iş yeriniz vardı, biraz ufak geldi. Sanki böyle bir değişim yapacaksınız. Bakın bir tane iki tane oda yine büyük. Bakın iki koltuk koyuluyor karşılıklı. Böyle bir iş yeri açma durumunuz olabilir. İşinizi büyütebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum olabilir. Şurada da iki insan yan yanalar arkadaşlar. Yani sıkıntılar, kaygılar her şey bitiyor. Yeniden sıfırdan bir başlangıç yapacağız diyorsunuz. Başlangıçta yapıyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bakın başlangıcınız sonucu bir çocuk da geliyor diyebilirim. Çok güzel çıktı bugünkü fallar arkadaşlar. Küskünlük yaşadığınız birine el öpeceksiniz. Sanki barışma bir teklifi sizden yana olacak ya karşı tarafın, belki anne babanızdır. Biraz dargınlık yaşadınız, gidiyor, elini öpeceksiniz canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.